Bitexen Giresunspor Arabam nokta com Konyaspor'u konuk edecek. İki takım oyuncuları sahaya geliyor. bir Eylül Perşembe günü yapılan saldırıda menfur saldırı bir binayı ve içindeki insanları değil tüm Türk futbolunu hedef aldı. beşinci hafta maçları bu nedenle bir dakika geç başlıyor. Futbolumuzun rekabetçi güzel oyununa kasteden alçakça eylemi bir daha yaşanmaması adına bir dakika ara verdik futbola. Maç başladı bu bir dakikalık aranın ardından değerli izleyenler. Biraz riskli bir top. Murat Cem top kaybı. Muriç aldı. Muriç gitti. Kaleye baktı. Yerden sağ kanada indiri Çekici. Yavaş yavaş ceza sahasına girdi. Bir bacak arası kurtuldu yerden. Kaleci uzanıyor. Son anda Onurcan. Savunma dengesiz yakalandı. Konyaspor atakta Muriç koşuyu yaptı. Top istiyor. Ona doğru. İlk kontrol aldı önüne. Savunma döndü geriye. Giresunspor'da yerden pas. Muriç tekrar baktı kaleye. Ayak içi dışarı gitti top. Harika bir ayak içi. Döndü top ama kaleyi bulmadı. Perez. O da çıktı. Perez pası yerden. Şimdi tek top. Bayiç, Riyad Bayiç ceza sahası. Tehlike var. Kaleci Şehiç. Borja Sainz aldı topu. Döndü kanada doğru. Orta şansı. Orta. Arkaya doğru. Kaleci Şehiç. Kaleye yönelen top dokundu çıkardı. Tecrübeli eldiven. İspanyol oyuncudan pas. Savunmanın arkası sağ tarafa doğru Hayrullah koşuyu yaptı. Bytyqi onunla birlikte takip etti. Geriye döndü. Riskli hareketler. Yatarak müdahale. Kritik yerde top kaybı. Karşı karşıya pozisyon. Son anda savunma. Son anda savunma. Calvo ve arkadaşları arasında da bir tartışma, bir gerginlik var orada. Çok çok net bir fırsat. Bytyqi aldı topu, kalabalık. Konyaspor ceza sahasında kurtulma çabası, iki oyuncu kapattı. Orta Bytyqi'den bir vuruş. Kalecide kaldı. Harika bir vuruş. Alper geldi orta arkaya doğru. Kafa, kaleci son anda Şehiç. Köşeden çıkardı topu.
Muriç dışarıda top bekliyordu. Muriç aldı. Orta, kafa, sekti, dönerek vuruş. Savunma girdi araya. Atak devam edecek. Calvo aldı. Döndü. Vurdu. Savunmadan hamle. Top dışarıda. Karar out. Uğurcan yaklaşın diyor. Tek top Endri Çekici'ye. İlk kontrol. Çekici dönmeye çalışıyor. Murat Cem kapattı. Endri Çekici verdi pası, orta şansı. Orta Muhammed! Harika bir kafa! Tam bir golcü işi. Harika bir kafa. bir sıfır. Konyaspor'un golü geliyor. elli birinci dakika. Mükemmel bir kafa vuruşu. Konyaspor çıkmaya çalışıyor. Yavaş yavaş geldi Bytyqi. Aldı topu Bytyqi Soner'den. Soner ceza sahasına koşu yaptı. Bytyqi gitti. Kaleye baktı. Vurdu. Harika vurdu. Harika çıkardı. Onurcan çok iyi uzanıyor. Ahmet ayakta kaldı. Kurtuldu rakibinden. Pası da verdi. Savunmanın arkasına Perez kapatmaya çalışıyor. Muriç aldı. Muriç çekti. Vurdu. Dışarı gitti top. Şimdi savunmanın arkasına kontrol. Ceza sahası. İkinci gol şansı. Boşta kaldı Muhammed dışarıya. Kafa. Savunmada Arias'tan sekti top. Şimdi Beyya yerden dışarıya. Gelişine vuruş Şehiç. Şehiç yine çıkardı. Calvo ortaya bıraktı Soner arkadaşını Hacı Ahmetoviç'e. İlk top istiyor yerden, ona aldı. Vurdu, dışarı gitti top. İlkpezu. Son düdük geliyor.